Küçükköy'deyiz. Bugünkü sorumuz Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye vatandaşlara soruyoruz. on beşe ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu ya. Neden mi? Yani yirmi senede yapılan şeyler ortada. Yani ne, neyi ispat etmeye çalışıyorlar anlayamadık işte. Yani bana soracak olursa ben Ekrem İmamoğlu'nu tercih ederim şu an. Rica ederim.
Sağ olun. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Niye sordun?
Size sorayım dedim.
<laughs> Ekrem İmamoğlu. He? Neden mi? Ne bileyim, değişiklik olsun da.
Değişiklik olsun diyor.
Evet.
Daha önce kim vermiştiniz?
Daha önceden şeye vermiştim.
Erdoğan'a.
Ha.
Şimdi değişiklik olsun.
Vallahi hala hazır karar vermedim ama onu tercih ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Türkiye Cumhuriyeti.
Yani bir vatandaş olarak
Yani. karar veremem ama İmamoğlu olabilir.
İmamoğlu olabilir.
Evet. Neden? Gerçi burada yaşamıyorum ama iyi niyetliğinden.
İyi niyetli olduğu için.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Vallahi Ekrem İmamoğlu. Neden? Seviyoruz adamı.
Teşekkür ederim. Abim Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan. Ya otuz sene yirmi senedir görüyoruz. Türkiye ne haldeydi, ne hale geldi. Onun için Recep Tayyip Erdoğan.
Ben de Tayyip.
Hayırlı işler.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan abi, o bizim babamız. Biz yabancı Azerbaycanlıyız, o bizim babamız Erdoğan.
Oy kullanabiliyor musun burada? Vatandaşlığın var mı?
Vardı, vardı.
Kullanabiliyor musun?
Kullanabiliyoruz.
Erdoğan'a devam diyor.
Erdoğan'a devam.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Valla şu anda o saklı ya, onu söyleyemem ki ya.
Çıkaralım mı abim ortaya?
He?
Kim?
Söyleyemem onu ben şu anda.
Canın sağlığı, teşekkür ederiz.
He.
Öyle bir soru soruyorsunuz yani bunu.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiçbiri desem.
Olabilir. Kim var size göre?
Var, çok var.
Kim?
Yani kim var? Yani var yani Türkiye'de. Ya, yok, bir Ekrem İmamoğlu'la bir Tayyip Erdoğan'a mı kaldı koskoca Türkiye?
İkisi aday olsa.
Düşünmem lazım kim. Ama hiçbiri değil.
Hiçbiri değil.
Değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ya Recep'in karşısında adam mı var yani?
Yok mu abi?
Yok. Ben ben Trabzonluyum, o da Trabzonlu ama gerçek Trabzonlu değil.
Değil mi?
Değil, değil.
Nereli?
Biz her yer bize Trabzon ama o değil.
Değil.
O Akşener'le sarılsın birbirine, sarmaş dolaşsın ya, utanmıyorlar değil mi ya? Ayıp.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
İyi günler. Abim Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
O soru bende kalacak. Cevap yok ona.
Yakalayacağım bir gün seni abim. Gel. Gel gel. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ne İmamoğlu'su ya? Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında İmamoğlu nedir?
Neden abi?
Neden mi? Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyi yok, alternatifi yok ki Türkiye'de.
Yok mu abi?
Yok tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden? Adam Küçük Emrah gibi rol yapıyor, görmüyor musun?
Kim?
Ekrem İmamoğlu.
Niye?
E, dün akşamki olayı seyrettiniz yani. Yargılama sürecinde daha kesinleşmemiş hiçbir şey yokken çocuk aynı Küçük Emrah'ın filmleri var ya, aynı onun gibi rol yapıyorlar. Bir de Meral Akşener'le sarılmalarındaki sevinci gördünüz değil mi? Tiyatro. Ama halk bu cevabı verecek onlara inşallah.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorum ama sen çalışansın. Sıkıntıya düşme.
Niye düşeyim sıkıntıya abi? Düşmem ben sıkıntıya. Yayınlanacak mı?
Yayınlayacağım tabii.
Tamam.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan abi. Neden mi? Var mı ondan daha iyisi? Yok bence. Herkesin ne olduğunu görüyoruz abi yani yavaş yavaş. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorum. Var mı abi? Gel abi.
Tayyip, Tayyip Erdoğan.
Duymuyorum abi, gel. Kim?
Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Tayyip Erdoğan. Neden? Biz ikisi arasında bir seçenek yapacaksak onu seçeriz tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
E, tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden? Seviyorum. Yani yıllardır oyumuzu Recep Tayyip Erdoğan'a yirmi yıldır veriyorum ben. Belediye başkanı zamandan beri. Yani seviyorum yani. Kalpten seviyorum bir de.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Recep.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan. Reis.
Hiçbir, hiçbir.
Teşekkür ederim. Abim Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi Recep Tayyip Erdoğan. Ekrem'de öyle şey yok yani, Cumhurbaşkanı olacak şey yok, potansiyel yok. Bak buradan daha bizim hak edişlerimizi ödememiş. Biz özel halk otobüs sektöründe çalışıyoruz. Ekim ayı olan hak edişimizi daha alamamışız. Daha avansını anca getirmiş. Yani büyük şehri yönetemeyen ülkeyi nasıl yönetsin?
Teşekkür ederim. Abim merhabalar. Bir soru soralım abimize. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yanlış soru. Yanlış. Önce Ekrem İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu diye soracaksın.
Evet.
O sonuçtan sonra soracaksın. Bu soru şu anda çok yanlış.
Kim abi?
Nasıl? Yok, cevabını vermiyorum işte, diyorum ki sana önce bir öbür tarafın adayı belli olsa öyle sor. Şimdi daha belli değil. İmamoğlu neci?
Büyükşehir Belediye Başkanı.
E tamam, aday mı?
İşte aday olsa diyoruz.
E tamam, önce bir aday olsun. Sonra o soruyu sorarsın, ikisini mukayese edersin. Şu anda mukayese edilecek İmamoğlu mu Kılıçdaroğlu mu anca onu sorabilirsin.
Peki üçün
Yoksa şu anda Erdoğan mı İmamoğlu sormak yanlış bir soru yani.
Peki Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu veya Kılıçdaroğlu Recep Tayyip Erdoğan'a karşı aday olsa.
Hiçbir şansları yok. Ben Erdoğan'a vereceğim tüm ömrümü. Ha, ya fark etmeyecek ama şey değil yani. Bu sorduğunuz, şu anda sorduğunuz soru hiç doğru bir soru değil.
Şu anda açıklama olmadı ya, biz de şu an vatandaş
Ya anladım da o zaman öyle sormayın. Önce sorun. Bu üçü demin dedin ya.
Kılıçdaroğlu'nu da soruyoruz.
İşte üç yok işte bu üçün arasında önce hangisi o bir belli olsun.
İmamoğlu'nu da soruyoruz.
Sonra öbürünü sorarsın. Daha belli fol yok, yumurta yok, onu soruyorsun. O yanlış bir soru.
Tamam, vatandaşın nabzını yok diyor.
Ya, tamam işte benim fikrim.
Senin de nabzın.
Tamam benim fikrim o. Önce bir onların adayı belli olsun. Sonra onu sorar.
Ama kim olsa olsun yine Erdoğan diyeceksin.
Soru. Yani büyük bir ihtimalle onu diyeceğim. Daha düzgün bir adam bulursalar ona da oy veririz. Fark etmez. Ama önce düzgün bir aday bulmaları lazım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bence Ekrem İmamoğlu. Değişimlere ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Yani bu kadar sene bu iktidarda durmuşlukları var. Hani şeyi var. Ekonominin şu anki halini de görüyoruz. Bence yani Ekrem İmamoğlu diyorum.
Siz?
Değişime ihtiyacı olduğunu.
Yani ben tercihen şimdi e, aile de bizim Tayyipçi. En başından beri Tayyipçiyiz. Zaten şu anda görüyorsunuz ekonomiyi. Asgari ücret belli olduğunda da zaten e, Tayyip Baba gerekeni yapacak. Ekrem İmamoğlu basit kalır bence. Ben öyle düşünüyorum.
Sen Tayyip Baba diyor.
Ben Tayyip Baba diyorum.
Ben de Ekrem Baba diyor.
Aynen. Ekrem Baba diyorum ben.
İyi anlaşıyorsunuz.
Anlaşıyoruz arkadaşız abi.
<laughs> Anlaşıyoruz baba.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İyi günler. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan baba. Abi sonuna kadar AK Partiliyiz.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı yorumunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Gel ablam. Buyurun.
Her zaman onun.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İmamoğlu. E, şimdiki yaptığı çalışmalar çok iyi. İstanbul'u çok iyi yönetiyor. Recep Tayyip Erdoğan zaten e, yirmi iki, yirmi senedir yönetiyor İstanbul'u. Şey Türkiye'yi. Türkiye'yi getirdiği hali görüyorsunuz zaten. Ondan dolayı İmamoğlu diyorum.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
E, bu sorunuza cevap vermeden önce ben size bir soru sorayım. Siz bu bölgede mi yaşıyorsunuz yoksa başka bölgede mi gidiyorsunuz?
Bütün bölgelere soruyoruz.
Ha, birincisi ben size şunu söyleyeyim. Bu bölgenin e, çoğu, çoğu AK Partili yani.
Evet, şu anda da Erdoğan önde gidiyor.
O yüzden e, cevaplar sizi yanıltmasın. Ha ben bir vatandaş olarak benim e, düşüncem, cevabım tabii ki bu ülkenin geleceği için bence İmamoğlu olması lazım. Bir taze kan iyi gelir diye inanıyoruz.
Şu an Erdoğan burada ağırlıklı gidiyor. Biz bütün bölgelere ve Türkiye'deki bölgelere.
Sorunuza cevap vermeden önce onu size söyledim zaten. Ha, bilginiz olsun. Eğer bu bölgede değilseniz bilginiz olsun yani.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhabalar. Bir soru soralım. Buyurun. Ablacığım Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abla?
Var mı bir neden?
Var tabii.
Ne?
Ne? E, ya o olmasa ne olacak başımızda?
Ne olacak?
Ne olacak hiç. Tamam her şey pahalı ama onun elinde değil her şey. O yapmıyor yani. Her şey.
Kim yapıyor?
E, her markete gidiyoruz, orada aynı fiyat, orada ayrı fiyat. Yani onun elinde olan bir şey değil. Tayyip Erdoğan diyorum ben.
Teşekkür ederim. Abi, ablamın vermiş olduğu oyla Küçükköy'deki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.